Anne lütfen. Hayır kızım, havuza gidemezsin. Ama biz de istiyoruz. Biz de, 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 biz de. Ben de. Of, ay. Tamam Lidya, o zaman bu seferlik gitmene izin veriyorum. Ama bir dahakine olmaz. Tamam anne, teşekkürler. Karasu, çocuklara göz kulak ol. Zaten bizim çocuklarımız değil, Lidya dışında. Diğerlerine de göz kulak olmayı sakın unutma. Tamam. Çocuklar hadi gelin. Havuza gidiyoruz. Yay! İh. Kızım yavaş. Ya biraz çekilin ya. İzliyorum ya. Ay, ilk ben atlayacağım. Hoppala. Ay her tarafımızı su etti. Şimdi sen görürsün. Geliyorum. Hadi kanka gel aynı anda atlayak. Kanka. Hadi hep beraber atlayalım. Woo! Beni de sona bıraktınız artık. Ben sizin kankanız değil miyim ya? Ay. Dur, onları kurtarmamız lazım. Dibe batmış. Ya ne yapıyorsun ya? Neyse. Herkes sırt üstü yüzüyor. Ben de sırt üstü yüzeyim bari. Yüzemiyorum ama ben sırt üstü. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar. Part 2 gelmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.